Bu akşamki yemeğim zeytinyağlı pırasam var. Dünden kalan lahana ve yaprak sarması ve bol salatayla birlikte bu akşam yemeğini yiyorum ve kapatıyorum.
Yemeği yedik. Ondan sonra bir soda <laughs> içtim. Suyumu zaten bol bol içiyorum. Kahvaltıyı size çektim. Zaten akşamdan da bir gün öncesinden göstermiştim nasıl hazırladığımı. İşte saat 1'e 10 geçe falan yedim. Tabii orada işim çıktı falan. Böyle 1.30-2'ye doğru anca bitirdim yani. Çayla birlikte yedim onları. Ondan sonra bir tane akşamüstü Nescafe içtim. İşte eve geldim, yemek yedim, soda içtim. Şimdi birazdan da çay içmeye başlayacağım. Bu akşam böyle kapatıyorum soda ve çayla zaten. Artık bitmiş olacak. Ondan sonra yatarım ama şunu söyleyeyim, geceleri karnım guruluyor hala. Ve sabah gerçekten aç kalkıyorum. İşe gittiğim günler, bugün biraz erken kalktım gerçi, saat 8'de kalktım ve çok zorlandım. Yani saat 12.30-1'e kadar çayla ve suyla durdum ama zorlandım. Yarın biraz daha geç kalkacağım. Tabii yine işe gideceğim ama daha geç kalkacağım. Bakalım bir haftanın sonunda ne olacak. Görüşmek üzere yarın. Hoşçakalın.